Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip bana yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir süredir bu telif muhabbetlerinden dolayı video çekmeyi bırakmıştım. Ama video çekmeyi özledim ve telif muhabbetleri de sanırım uzunca bir süreliğine kalkmış gibi görünüyor. Kalkmışken ben dedim ki tam gaz video çekmeye devam edeyim. Bir aydır açıkçası hiçbir şey yapmıyorum. Sadece karakterimize AFK farm atıyordum. Bir aydır sadece hükümdarda farm atıyor. Hatta tekrardan hükümdara gideceğiz. Şöyle envanterlerimi de hazırladım hatta. Bayağı bir temizledim. Her şeyi sıfırladım. Etkinlik eşyalarını da şunları da hatta şöyle birerli yapacağım. Buraya arttırma, efsun nesnesi, kutsama kağıdı, kutsama küresi özür diliyorum. İşte yeşil ejderha fasulyesi falan gelecek. Bunlar elimde şu anda yok. Etkinlikten bunları elde edeceğiz. Bunları tekrardan düzenleriz buradaki eksikler geldikten sonra. Şimdi şöyle karakterimizdeki değişikliklere gelecek olursak şöyle eter kalkanımız artık P seviyesine getirdim ben bunu. Şöyle göstereyim. Çok da güzel bir efekti var. Ben gerçekten eter kalkanını seviyorum ama görüntüsünü. Ama keşke tamlık olayını vesaire de halletselerdi. Tamlık vermeyen tek 9. skill bu sanırım. Şöyle biyoloğa gelecek olursak da biyoloğumuz Tugis'te 22 tane de verdim. 30 tane kalmış. Gayet güzel. Şu hızlandırıcım var. Nerede? Hızlandırıcım var biraz. Elimden geldiğince günde 2 tane vermeye özen gösteriyorum. Şimdi tekrardan Robin'imizi açacağız. Şöyle nesne marketimize gelelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir herhalde 8-9 aylık nazarımız var. Burada kahramanlık madalyası vesaire de var. T1 sene önceden, 3-5 ay önceden kalmada güçlü lollipopumuz var. 9 aylık da sanırım bir nazarımız var ya. Hesapladığıma göre 9 aylık. Bir daha bir hesaplayayım. 10 aylık bir nazarımız var. Gayet güzel. Bayağı bir karakterimizden çark çevirdik. Şu çöl güneşi çarkı mıdır nedir? Bundan çevirmiştim. Bundan gelenler. Şimdi bir aylık bir nazar indireceğiz. Bir aylık da Robin'imiz var. Yağmamız var. Şöyle bakalım. Eksiklerimiz ilk öncelikle var mı? Bir bakayım. 2 günü varmış. 2 günü varmış bunun. Bunların 47 günleri var. İdare eder bizi ya. Ben ne olur ne olmaz şu kostümü yansıtayım da. Nerede?
Bonuslar aktarıldı. Bonus koyalım. Şunu koyalım, şunu koyalım. Tamamdır. 12 zeka 20 şeytan. Tam <laughs> yanlış bir şey yapmayalım da. Şimdi envanterimizi bir potla dolduralım. Kaykayımızın da son bir haftası kalmış. Bakalım elementer gücümüzde 13 saat. Tamam. Her şeyimiz sanırım tamam şu anda. Hemen şu potlarımızı ayarlayayım. Hükümdara çıkalım. Bir de pazarımızda hala şöyle iki tane 20 won'a kurmuş olduğum savaşçı için Dragon çelik başlığımız var becerili. Bunları ben kendim basmıştım. Bunlardan birkaç tane daha bastım hatta. Her karakterden bir tane basmış olmam lazım. Bir tanesini ucuza getirmiştim, öyle almıştım. Diğerini kendim bastım. Hangisiydi bakalım kendi bastığımız. Bunu kendimiz bastık. Bunu pazardan almıştım. Bütün karakterlerin becerili kaskını basıp satmıştık. Zaten 20 won civarlarında falan sanırım her karakterin becerili kaskı. Ucuzundan 5 won'a mı ne artı 0 şekilde alıp benim 1K'ya yakın bir parşömenim vardı. O 1K'ya yakın parşömenle bunların hepsini basıp sattık. Bir de para buradan gelmişti. Bunu da söylemeyi unutmuştum. Şöyle biyoloğumuzda en iyi kalite dedi. Zaten özütle veriyorum. Şöyle kullanalım. Bir sonraki özüt, hatta iki tane de şöyle hızlandırıcı basalım. 10 saat 46, 11 saat sonra tekrardan vereceğiz. Şimdi hükümdara <laughs> çıkabiliriz artık sonunda. Evet, hükümdara çıktık. Daha doğrusu ormana çıktık. Daha doğru demek daha doğru olur. Şimdi öncelikle şuradan bir aylık tılsımı indirelim. Aynı anda şunu kullanalım. Tamam. Süreleri eşdeğer olursa bizim için daha iyi olur. Ne biri birinden önce biter ne diğeri birinden. Aynı şey dedim ama olsun. <laughs> Konuşamadım ama olsun. Bunu nereye kalalım? Bu şimdilik burada kalsın. Şunun 12 saati kalmış. Şunu indirelim. Nazarımızı kullandık. Bonsamızı açalım. Petimizi çağıralım. Ve bir aylık serüvenim hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hükümdarda da karakterimizi başlattık. Gayet güzel. İlk iki tane de morumuzu da almışız hatta. Karakterlerimizi ayarlarken birazcık vakit geçmiş derken bu zımbırtı şey oldu. Devreye girdi hasar yiyince. Durumlar bu şekilde. Karakterimizi bıraktık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir aylık farmımız. Nazarımızı bir aylık indirmiştik zaten. Aynen öyle. Her şeyimiz hazır. Şu anda farklı bir şey hazırlamama gerek var mı? Yok sanırım ya.
Şöyle 9 tanecik nedir bunun adı? Parıltılı istiridiyemiz var. Bakalım ne çıkacak içinden merak ediyorum. İç serisinden tık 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 tık. Kan kırmızı inci çıktı. At yere. Ya inanılmaz ya. Çıka çıka kan kırmızı inci mi çıktı gerçekten?
Dostlar bu oyun benimle kafa mı buluyor? Bak 45 taneden fazla metin attım. Bir tane bile münzevi atmadım. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? He? Dalga mı geçiyorsun dostum sen benimle? Bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Ha bir de abayla kesiyorum yani. Abay en fazla etkinlik eşyası düşüren karakterim. Bu çar diğer bütün çarlarımdan daha fazla düşürüyor. Ama herhalde açtığım karakterde bir sıkıntı vardı, bilmiyorum. Diğer karakterden dolayı şanssızlıklar hani silsilesi buna doğru genişlemiş de olabilir. Bilemiyorum yani. Ama olmuyor. Yok yani. Ne edecek, ne yapacağız onu da bilmiyorum. Bundan da çıkmadı. Biraz daha sinirleniyorum. Çıkmazsa salacağım <laughs> direkt. Bakalım son şurada 3-5 tane metin kaldı. Bunu da birlikte bir temizleyelim gelelim. Evet dostlar, bu Goblin etkinliği tekrar geldiği <laughs> halde yine getirmişler. Yani bilemedim. Biz de şöyle birazcık oynayacağız. Elimden geldiğince katılmaya çalışacağım derken gitti. Geçen seferkine çok fazla katılamamıştım. Daha doğrusu katılmamıştım. Bakalım bu etkinlik nasıl olacak. Tamam ederim. Pekala, Goblin hızı. Aldı, tamam. Geldi. Güzel. Şöyle ne yapıyorduk? Çok gereksiz skill'ler var ya. Şunu şunu at, şunu at. Şunu at. Böyle bir başlatalım.
Şöyle ilkini oynadık. Hemen bir bakalım hazine var. 124. 90 mı istiyor hala? Evet, maalesef hala 90 istiyormuş. Şöyle bir tane alalım. Core çıktı. Sıfırlayalım. Bakalım böyle biz bir oynayalım en iyisi. Şöyle 3 turluk birikti. Ben böyle hızlı hızlı oynadım bunları. Şöyle bir hızlı hızlı geçelim. Buradan bir ne verecek? Ejderha, buz ejderha özütü verdi. Bunu verdi. Savunma vereni verdi. Yok. Aynen, savunma vereni vermiş. Şunu bir sıfırlayalım. Tekrar oynayalım. Bol bol hepimiz var. Ejderha kutsaması 10 verdi. Veremedin değil mi başka bir şey? Şöyle bakalım. Bir tur daha oynayalım. Ver şunu ver ya. Kor Draconis destansı verdi. Tamam. Bunları en son toplu şekilde açacağız. Birazcık daha oynamaya devam edeyim ben. Evet, elimde 32 tane anahtar kalmıştı. Şunları da şöyle hızlı bir şekilde Zinava ile birlikte oynayalım. Tam 4 turluk şeyimiz var. Şöyle bakalım. Bir daha al. Beyazı ejderha özütü large. Tamam, güzel. Bundan geldi. Sıfırla. Oyna. Güzel ödüller geliyor. Sevdim. Beyaz ejderha özütü. Çok güzel. Yani istediğim şey aslında tam olarak buydu. Bir de çıkarsa bu. Lezzetli lokma vesaire vesaire. Canavar kartı. Platin güzel. Beyaz ejderha özütü large. Hayret. Nasıl çıkıyor anlamadım. Çıksın çıksın. Bol bol çıksın. Hiç önemli değil. Yeterli. Materyal yok. Ha. Nasıl yapsak? Şöyle geri kalanını da oynayalım. Tamam, gayet güzel. Ödülümüz neymiş? Beyaz ejderha özütü, buz ejderha özütü. Gayet kafidir. Ödülü sıfırlayalım şimdi. Hasılatımıza bir bakalım şöyle. Ejderha özütü gayet kafi. Bu ejderha özütlerini göstermiyorum. Bundan ne çıktı bakalım. Canavar kartı, canavar kartı. Tamam. Bunları kullan. Bunları ileride ilerletiriz. Şimdi Kod Destans Antika Ejderha Yakutu. Üf. Ne güzel şeysin sen ya. Vallahi. Nerede? Gayet güzel. Şimdi korularımızı açalım. Yeşim, yeşim, amatist. Tamam, şimdi soyluya gelelim. Soylu yontulmuş, yontulmuş, işlenmemiş, ender, işlenmemiş. Yani fena değil. Canavar avcısı kitabımız var. Bunu kullanırız. Şimdi 4 tane pet kitabı sandığı var. Bunları açacağız. 1. Hayalet kitabı. 2. Hayalet kitabı. Canavar avcısı ver. Yenilenme. Büyü bozma. Hiçbirisi de para etmiyor.
Evet dostlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Birazcık yaşam belirtisi, geri döndüğümüze dair ufak bir video olmuş olsun bu. Videomu buraya kadar izleyip kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip bana yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok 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 mutlu olurum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Esen kalın.